Bir sabah güneş pırıl pırıl parlıyordu. Gökyüzü masmaviydi. Çiçekler mis gibi kokuyordu. Denizden buharlar yükseliyor. Denizin üstünde yaşayan minik bir su damlası vardı. Adı Bulut'tu. Bulut gökyüzüne bakıp iç geçirdi. "Ah, keşke ben de yukarıya uçabilsem," dedi. Tam o sırada güneş ışıkları suyun üstünü ısıttı ve hop, Bulut bir anda buharlaşıp yukarıya doğru süzülmeye başladı. Damlacıklar birleşiyor. Gökyüzüne ulaşınca kendisi gibi milyonlarca damlacıkla tanıştı. Hep birlikte bir araya geldiler. Ve işte minik bir bulut oluverdiler. Bulut çok mutluydu. "Yaşasın, artık bulut oldum," dedi. Zaman geçtikçe bulut büyüdü, büyüdü, rengi de beyazdan griye dönmeye başladı. Rüzgar ve şimşek. Gökyüzünde rüzgar esiyor, şimşekler çakıyordu. Bulut biraz korkmuştu ama hala cesurdu. Bulut içini dolduran su damlalarını hissediyordu. "Sanırım artık çok doluyum, taşmak üzereyim," dedi. Ve bir anda ilk damla düştü. Ardından diğeri, diğeri, gökyüzü yağmura boğuldu. Toprak sevinçle suyu emdi, çiçekler gülümsedi. "Teşekkür ederiz Bulut," dediler. Çocuklar şemsiyeleriyle dışarı fırladı. Yağmurun altında zıplıyorlardı, kahkahalar göğe yükseliyordu. Yağmur küçük göletler oluşturdu. Kurbağalar vırak vırak diye şarkı söylüyordu. Frog, mikrofon. Bir süre sonra yağmur durdu. Güneş yeniden gülümsedi, gökyüzünde renkli bir gökkuşağı belirdi. Bulut yukarıdan aşağıya baktı, "Ne güzel bir dünya," dedi. Her yer tertemiz ve canlıydı. Ama hikaye burada bitmedi. Güneş yeniden ısıtmaya başladı. Sular tekrar buharlaştı. Bulut arkadaşlarıyla el ele verip, "Hadi yeniden gökyüzüne çıkalım," dedi. İşte buna su döngüsü denir. Buharlaşma, yoğunlaşma, yağış, sonra her şey yeniden başlar. Artık sen de yağmurun nasıl oluştuğunu biliyorsun. Unutma, her damla bir maceradır.